Evet, merhaba arkadaşlar, tekrardan Europower'ı takip ediyoruz tabii ki. Europower'da şu anda alışlar satışlar biraz daha ağırlık verildi. Detay kısmına bakmadan önce şu an %9 arkadaşlar Europower 67.50 fiyatında. Tavan fiyatı 68.05. Bakalım, izliyoruz. Tavan kapatacak mı? Tavan kapatırsa bizim için güzel olur. Şu anda bakın hızlı bir şekilde akmaya devam ediyor. Alışlar satışlar 67.70'te. Satış ağırlıklı şu anda 460 bin satışta var. 46 bin de alışta var. Zorluyor yukarı doğru. 67.80 oldu. 68.05'e çok az kaldı. Şöyle grafiğini göstermek istiyorum. Bakın saat 2.20. Hatta şöyle biraz daha barı açalım. Evet, saat nerede? Şurada başlamış. 2.37'de başladı arkadaşlar artmaya. Yavaş yavaş tavana doğru devam ediyor. Şu an 67.85, %9.61 az kaldı arkadaşlar. 68.05'e eğer dayarsak bu fiyatı güzel olacak bizim için. Bu arada GESAN'a da bakmak istiyorum. Hemen GESAN'ı da göstereceğim size. Biliyorsunuz zaten aynı şirket. GESAN'da arkadaşlar tavan fiyatı 50.50. Şu anki fiyatı %8.71, 49.92'de. Bakın alışlar satışları göstereyim size. GESAN'da da şu anda 49.82. Hemen tekrar Europower'a dönelim. 67.40'tan devam ediyor arkadaşlar. 67.50 oldu. Aracı kurum dağılımını da göstermek istiyorum. Info var, Vakıf var, Ak Yapı Kredi var. Alan kısımda. Satanlarda Bank of Ziraat var arkadaşlar. Şu anda 67.60'da. Bakalım kıracak mı orayı? Satışta tabii ki 68.05'te 223 bin lot var. 68.05'te. O biraz sıkıntı. 67.40'da şu anda. Biraz da GESAN'ı takip edelim. GESAN'da 49.62 %8 devam ediyor. 67.40 şu anki fiyatı. Evet, bugünkü en düşük fiyatı 58.85'ti. En yüksekte 68 lirayı görmüş. Yani aslında tavana şöyle grafikten de bakarsanız tavan şu kısımda tam tavana aslında değmiş diyebiliriz. 68.05 tavan fiyatıydı. Şu anda fiyatı 67.40. Borsanın kapanmasına yarım saatlik bir süreç var. Bakalım yarım saat içerisinde neler yaşayacağız. Umarım günü böyle kapatır. Biz de mutlu bir şekilde ayrılırız.
Yani tabii bir şey söylemek için henüz daha erken olabilir. Çünkü saat şu an 17.34 ama şu an için baktığımızda %8.72'de artıda. Bu bile bizim için güzel. Çünkü zararda olan çok fazla borsada da yatırım yapan arkadaşlar var. Uzun vadeli düşünenler var. Kısa vadede zararını çıkartmak isteyenler var. O yüzden bu fiyatlar bile şu anda o zararını kurtarmak için bazı kişinin çok işini gördü. Bizler de dediğimiz gibi bizim de elimizde var. Biz de zarardaydık. Bizim de zararımız belirli bir miktarda azalıyor. Tabii sevindirici şeyler. Bugün zaten canlı yayında demiştim herhalde ya da sabahki videoda demiş olabilirim. Yani inşallah bugün güzel kapatır. Yarını da böyle devam ettirir. Bizi de mutlu bir şekilde hafta sonuna yollar diye düşünüyoruz. Evet, 67.55 fiyatında arkadaşlar. Grafiğini tekrar göstermek isterim. Şurada bir tavana değdi. Tekrardan düştü, yükseldi. Umarım tavan kapatırız bugünü. Şöyle baktığım zaman da işlem hacmine bayağı da yüksek bir işlem hacmi var. Hatta piyasalardan şöyle hacime göre sıraladığımızda bakalım hangi sırada. Hacimde en yüksek Türk Hava Yolları 3. Şişe 4. CW Enerji 4, 5. sırada. Evet, Europower şurada arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. sırada işlem hacmi olarak da en yüksek hisseler arasında gözüküyor. Evet, tekrardan videodan ya da toplu kısımdan belirtirim. Umarım güzel kapatırız. Üstad da size kapanış videosunu çekecek zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.